Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Ömer'de yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Ömer dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde Tahir'in kızı Eda'nın zor günlerini göreceğiz arkadaşlar. Adeta kendi çapında sıkıntılar yaşayacak. Çünkü arkadaşlar tüm görüntülerinin sosyal medyaya düştüğünü göreceğiz arkadaşlar. Yani düşünün böyle bir durum yaşadığınızı, Eda'nın psikolojisi adeta alt üst olacak arkadaşlar. Bunu da buradan belirtiyorum. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Eda bu durumdan nasıl kurtulacak? Bunu yapan ise arkadaşlar Tahir'in öz amcası. Gerçekten annesine acımayan İzzet. Bakalım Tahir'in kızına mı acıyacak? Açıkçası bunları da yapmasını bekliyorduk. İzzet'in adamları tabii ki de olayın tek şahidi olan Atilla'yı da ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde Atilla ölerek İzzet'in sırları tarihe mi karışacak, yoksa Atilla tüm sırları ortaya mı dökecek? Ben açıkçası tüm sırların ortaya çıkmasını ve Tahir'in bir an önce İzzet'in gerçek yüzünü görmesini istiyorum. Sizler de konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.